Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Legion Network isminde bir uygulama var. Bu uygulama airdrop yapıyor. Herkese 5 dolarlık 34 LGX tokeni dağıtıyor arkadaşlar ve referans başına da 34 LGX tokeni kazanıyorsunuz. Yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Telegram kanalına gelmeyi de unutmayın. Önemlidir. Legion Network, aşağıya link bırakıyorum. Linke tıkladığınız takdirde karşınıza böyle bir ekran gelir. Burada copy diyerek benim referans kodumu kopyalarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bana da bir destek olmuş olursunuz. Hangi uygulamayı indiriyorsanız, yani hangi cihazı kullanıyorsanız ona göre uygulaması var. Ben Google Play'den indireceğim. Daha sonrasında arkadaşlar uygulamayı açacağız ve kayıt aşamasını göstereceğiz. Bakın burada Register butonuna tıklıyoruz. Buraya kopyalamış olduğumuz referans davet kodumuzu yapıştırıyoruz. İsmimizi, mail adresimizi, şifremizi yazdıktan sonra tik işaretine tıklayıp Register butonuna tıklıyoruz ve mailimize gelen aktivasyon linkine tıkladıktan sonra hesabımızı aktif hale getiriyoruz. Şimdi giriş yapıyoruz. Neler yapmamız gerektiğine hep birlikte bakalım. Evet, gerçekten güzel bir arayüze sahip. Bu arada Arcade kısmından oyun oynayarak LGX tokeni kazanabiliyorsunuz. Reward kısmını kullanarak, görevleri yaparak LGX tokeni kazanıyorsunuz ve Empower kısmından da yine videoları izleyerek de LGX tokeni kazanabiliyorsunuz. Uygulama gerçekten güzel, NFT projelerini de destekleyen bir proje olduklarını, içerisinde NFT'nin de olacağını söylüyorlar. Bu yüzden üye olmanızda fayda var arkadaşlar. Güzel kazançlar sağlayabiliriz. Şu anda herhangi bir borsada listeli değil. LGX tokenini bir toplayacağız. Şu anda yapmamız gerekenler: sisteme üye oluyoruz. Referans davet ediyoruz. Görevleri yapıyoruz. LGX tokenini kazanıyoruz. Ve listelendiği zaman herhangi bir borsada çekim işlemini zaten ilerleyen zamanlarda gösteririm. Yapmanız gerekenleri bu kadar basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi Reward kısmına tıklıyoruz. Neler yapmamız gerekiyor? Bakın burada haftalık da çekiliş var arkadaşlar. Reward kısmından. Burada da iPhone 13 Pro X, Pro Max şeklinde bir telefon kazanan kişilere telefon göndereceği söyleniyor. Burada yapmamız gereken görevler kısaca şöyle. Mesela örnek vereyim. Diyor ki Twitter hesabını takip et, Instagram hesabını takip et, işte bu şekilde takip etme görevleri var. Twitter kısmına tıklayalım. 3 noktaya tıklıyorsunuz. View Task kısmına gidiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Twitter hesaplarını takip ediyorsunuz.
Evet, şöyle takip butonuna tıkladık. Tekrardan tıklayalım. Takip ediliyor. Bakın burada da zaten farklı gelişmeler olursa bu hesaptan da duyuru var. Gördüğünüz gibi NFT market kısmı var. Blue Moon kısmını gösteriyor. Geri gidiyoruz. Ve görevimizi yaptığımıza dair orada tekrardan Twitter butonuna tıklayıp Market Comp kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Bu görevi yaptığımıza dair. Bakın bu şekilde tik işareti alıyoruz. Instagram, YouTube, diğer görevleri de sizler yaparsınız. Zaten referans davet kısmına da yine View Task diyorsunuz. Referans davet ediyorsunuz. Referans davet ettiğinize dair de arkadaşlar buradaki yine Market Comp kısmına tıklayıp tik işaretinizi alırsınız. Tamam. Burada da farklı 50 dolarlık bir görev, yani 50 dolar civarında bir ödül vereceğini söylüyor. Şimdi Rules kısmından da zaten kuralları okursunuz. Bakın burada kurallar var. Bunları çevirerek okursunuz. Bu şekilde bahsettikten sonra görevlerden yine oyun kısmına da tıkladığınızda oyun oynamanız gerekiyor. Play to Earn kısmı var. Bunu da yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, oyunlarla çok alakam yok ama bunu mesela gösterebilirim. En azından birkaç tane göstermeye çalışacağım. Basket atma oyunu diyebilirim. Evet. Bu şekilde basket ata ata işte puan toplayacaksınız arkadaşlar. Yani bunları çok fazla şey yapmayalım. Video uzamasın. Bunları oynayarak da buradan LGX tokeni kazanıyorsunuz. Şimdi tekrardan home kısmına tıklayacak olursak Empower kısmından da video izleyerek, bakın burada video izleyerek de LGX tokeni topluyorsunuz. Şöyle bir tane göstereyim. Mesela altlı üstlü arkadaşlar 48 birinde var. 5 bir tane 5 birinde var. Buradaki linke tıklıyorsunuz, yani daha doğrusu bu kısma tıklıyorsunuz. Burada videoları izliyorsunuz. İzledikten sonra tekrardan bu kısma tıklayarak izlediğinize dair onay veriyorsunuz ve LG tokenlerinizi alıyorsunuz. Buraları da basitçe geçelim. Profil kısmına geliyoruz. Profil kısmından da Claim Reward butonuna tıkladığımız takdirde arkadaşlar burada da 1 Mart'ta claim yapacağız. Toplamış olduğumuz LGX tokenlerimizi 1 Mart'ta claim, bakın bu butona tıkladığınızda 1 Mart'ta claim yapabilirsiniz diyor. Yani o zamana kadar üye olun, referans toplayın, oyun oynayın, bir şekilde LGX tokeni kazanın. Çünkü uygulama gerçekten güzel. Eğer söyledikleri gibi 34 adet LGX tokeni 5 dolar yaparsa çok mükemmel derecede kazançlar sağlayabilirsiniz. Benim anlatmak istediğim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir borsada listeli değil. Şu anda bir çekim mevcut değil. 1 Mart'a kadar bu uygulamayı kullanıyorsunuz. Toplayabildiğiniz kadar LGX tokenini topluyorsunuz. Daha sonrasında 1 Mart'ta geleceğiz. Buraya claim yapacağız arkadaşlar. Claim yaptıktan sonra da artık büyük bir ihtimal Mart'tan sonra listelenir diye düşünüyorum. PancakeSwap'ta listelenebilir. BEP20 ağında bir token bu. CoinMarketCap'ten de bakabilirsiniz arkadaşlar. Legion diye yazdığınızda çıkıyor zaten.
Oradan da inceleyebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı da mutlaka ihmal etmeyin arkadaşlar. En azından sizlerin desteğiyle gerçekten kanalımızda yavaş yavaş büyümeye başladı. 7000'e doğru gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.